Ya ama
Evet, geçelim. Tamam.
geçelim lütfen.
Nereye?
<laughs> Tekrar tekrar anaerkildeyiz.
<laughs>
Hiç bozma, anaerkildeyiz.
Evet.
Doğurur, ata biner.
Evet. Erkek der ki ben hiçim. Dolayısıyla kadın güçlüdür ve evet.
Erkek bir bok yapamıyor aslında ve sonradan ama.
Hayır hayır. Bakın şöyle. Şimdi şu var.
Üç tane erkeğin yanında en son söyleyeceğim kelimedir bu.
<laughs> Hayır. Şimdi şu var. Ondan sonra bakar ki zaman geçtikten sonra birkaç bin yıl sonra da erkek kendisinin o doğurganlıktaki farkındalığına varmaya başladıktan sonra ha ben de varım bu işin içinde ama ben hala güçsüzüm. Çünkü tüm işleri kadınlar yapar biliyorsunuz. Ne zaman kadar? Dediğim gibi Truva Savaşlarına kadar kadın hep öndedir. Baktığın zaman aslında Kurtuluş Savaşı'nda kadın önde değil mi? Günümüzde kadın önde değil mi? Bakın ben size şimdi Kurtuluş Savaşı'nda gene kadınlar önde değil mi? Şimdi gene öyle değil mi? Şimdi mesela herhangi bir cenazede, ölümde, düğünde gene ilk önce koşturan kadın değil mi? Aslında gene önde.
Ama yine değer verilmiyor.
Gene önde. Tamam ama şeyde aktifte gene öndedir kadın. Savaşta en öndedir.
Elini tutayım seni götüreyim buralarda.
Düğünde en öndedir. Ondan sonra ne bileyim işte dernekte en öndedir. Her tarafta en öndedir ama sadece şey vardır. Yani o işte savaştaki efsanedeki o yenilişten sonra biraz artık geriye itilir. Sen sadece hani şey meta gibi görülmeye başlanır.
Ah ah ah. Ah, çok teşekkür ediyorum anlatımlarınız için. Çok çok sağ olun. Tekrar devam ediyoruz. Turumuza çok güzel bir şekilde anlattı arkadaş. Biraz kesildi, tekrar başladık ama oldukça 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 iyi anlattı. Burası da ilk başlangıcın yapılan ilahisinden sonra tekrar dua edilen bitiş noktası. Bu gördüğünüz arkamdaki yer. Devam ediyorum. Kiparium. Paskalya zamanında kutsal ekmeğin ve kutsal suyun ikram edilip içildiği liturjik eleman olarak geçiyor. Tekrar devam ediyorum. Abyon, kiliselerdeki diyakon tarafından İncil'in okunduğu yüksek liturjik eleman olarak gözüküyor. Bizim dinimizde de Müslümanlıkta camilerde hocanın çıkıp avaz verdiği, aynı zamanda Kur'an okuduğu, avaz verdiği yer ve değil muhakkak dua okuduğu, Kur'an okuduğu yer olarak gözüküyor. Çok güzel bir tarihi yapısı olan küçük ve bir o kadar çok sevimli bir kilisenin içerisindeyiz. Mezar taşı parçası, mezar taşı parçası, çeşme hitabesi, küçük küçük daha önceki yapılardan kalma sergilenen eski değerli taşlar. Yine benim arkadaşım beni arka taraftan güldürmeye çalışsa da yukarıdaki yerlere geliyoruz. Yukarıdaki anlatılması bana çok uzun gelen hikayeleri olan yerler. Şöyle çıkartıyorum. Hazreti İsa'nın en tepede resimlendirilmiş bir hali var. Çevresinde yine ona yardımcı olanlar. Şöyle geçeceğim.
Arkamda gördüğünüz despot koltuğu. Yine bilim adamının burada durup sergilediği bir kısım var. Vaaz verdiği, anlattığı, ifade etmeye çalıştığı koltuğu gözüküyor. Yine arkamda gözüken, resimlendirilmiş olan ve yüzü gözükmeyen. Peygamberimizin de yüzü anılmaz, kalpte, ruhta, beyinde yaşatmaya çalışırız, anmaya çalışırız. Yine inançlara göre yüzünün anılmaması gereken, bir yüz çizilmemesi gereken kişiler, kişiler diye adlandırmak istiyorum. Başka bir türlü dil tekniğim, dil yeteneğim el vermiyor. Şöyle tekrar alacağım. Arkamda gördüğünüz yapı. Çok güzel. Çok güzel geçiyorum böyle. Bulunduğum çevre. Şu an kilisenin tam ortasındayım. Az önce size tek tek anlattığım her yeri gösteriyorum. O arkamdaki ışığın olduğu yer kapımızın girişi. Bulunduğumuz yer Rum ve Türklerin ortak kullandığı ve emanet edildiği org. Yine tekrar girişe geldik. Az önce görevli arkadaşın harika anlatımıyla başladık. Umarım gelirsiniz. Konya'dayız. Sille köyünde. Rum köyünde. Şu anda Müslümanların zamanında 18 bin kişinin yaşayıp Rumlar kovulduktan sonra 3700 kişinin yaşadığı köydeyiz. Anlatılacak çok güzel hikayeler vardı. Eski insanları bulmak lazım. Eski insanlarla yaşamak lazım. Muhakkak ziyaretinizde yer olsun. Muhakkak.